Sevgili dostlarım, herkese selamlar, iyi pazarlar, iyi hafta sonları diliyorum. Efendim, müsait oldukça sizlere hafta sonu, her hafta sonu bir video üretmeye çalışacağım. Müsait oldukça diyorum çünkü üç beş işle iştigal ediyorum. Sosyal medya platformlarını yönetmek gerçekten kolay değil. Bir taraftan Instagram'da büyük bir kitleye hitap ediyoruz. Bir taraftan Telegram, bir taraftan kendi web sitem için içerik üretirken vatandaşlık hafıza teknikleri haliyle bunlar yeterince meşgul ediyor. Fakat YouTube'daki çok değerli dostlarımı sizleri de yalnız bırakamam. Instagram'da sıcak gündemle ilgili bir paylaşım yaptım. Sıcak gündemimiz nedir? Öğretmen atamaları, öğretmen kontenjanları. Evet, birçok kişi bu konuda kederli, birçok kişi üzüntülü. Ben dahil olmak üzere birçok kişi de bu konuda bir hayal kırıklığı yaşandı. Bazı kontenjanları gerçekten çok çok az kontenjan, bazı branşlara çok az kontenjan tanındı okul öncesi gibi, sosyal bilgiler gibi birkaç branş daha var böyle. Zaten yirmi bin azdı ama hiç olmamasından iyidir diye değerlendiriyorum. Pandemi koşulları, ekonomik sıkıntılar, dünyanın, Türkiye'nin gündemi ortada. Yani hiç yoktan iyidir ama bu kontenjanların dağıtımı biraz daha adil olabilseydi, hiç olmazsa insanlarda sadre şifa bir atama olsaydı. İnsanlar emeklerinin karşılığını yıllarca şu K P S S uğruna gecelerini, gündüzlerini, sosyal hayatlarını, her şeylerini adeta feda ederek, erteleyerek, öteleyerek kazandıkları şu K P S S hiç olmazsa yüz güldürecek bir kontenjan olsaydı çok daha güzel olurdu. Yani bizim en büyük enerjimiz gençliğimiz, gençliğin böyle maalesef hayal kırıklığı yaşaması beni fevkalade üzüyor. Ama neyse, mevcut durumu değiştiremiyoruz. Ülkenin bir gerçeği var, devletin bir gerçeği var. Öğretmen ihtiyacı var mı? Var. yüz elli bin civarında öğretmen ihtiyacı var. Ee, ama bunu bir seferde atayacak şey var mı? Ekonomik imkan var mı? Yok. Artı bir de arkadan gelen yüz binlerce mezun var. Yani gerçekten bazı konularda planlama yapmak lazım. İstihdam edemiyorsam bu fakülteler, bu bölümler neden açık? İnsanlar fantazi olsun diye mi gidip okuyacaklar? Bu ayrı bir mevzu. Buna girmeyeceğim. Sevgili dostlar, birçok hadisede <clears throat> biliyorsunuz sizlerle karşı karşıya geliyorum. Burada da Instagram'da açıklamayı yaptım ama YouTube'daki arkadaşlarım da benden açıklama beklediği için benim diyeceğim şey düzdür. Mevcut durumu değiştiremiyoruz. Ek atama olur mu? Bu ihtimali zayıf görüyorum. Çünkü takvim ta Eylül'e kadar uzatılmış, hepinizin malumu. Dolayısıyla ek atama ihtimali çok zayıf. Kesinlikle belinizi, kendinizi ek atamaya göre bel bağlamayın. Onun için şimdiden masa başına geçin. Evet, bunu duymak hiç hoş değil, tahmin ediyorum. Fakat hayat sizin arkadaşlar. Hayatınıza karşı siz bu konuda inisiyatif alacaksınız. Evet, hayat bazen böyle tokatlaya tokatlaya insanı olgunlaştırıyor. Keşke hiç bunlar yaşanmasa, zorluklar olmasa, tereyağından kıl çeker kolaylığında bazı şeylere ulaşsak. Ama bu da bizim kaderimiz mi derim artık, bilemiyorum. Kaderci bir anlayışta hiç değilim. Dolayısıyla sizler de bu durum kaderdir diye kabullenmeyin. Hiç olmazsa mevcudu muhafaza edemiyorsun, mevcudu değiştiremiyorsun.
Kendini değiştireceksin. Geleceği kaçırmayacaksın. Mevcudu kaçırdıysan bile geleceği kaçırmayacaksın. Gelecek dediğimde beş ay sonrasından kastediyorum. beş ay sonrasını kastediyorum. iki bin yirmi bir sınavına hazırlanacaksınız. Defterleri, kitapları indireceksiniz. Zaten siz çok hazırsınız ona. Bir altyapınız var, temeliniz var. Şöyle bir ucundan bakmanız bile yetecek. Oturup baştan sona bütün konu videolarını dinlemeyeceksiniz. Genel tekrar videolarını dinleyeceksiniz. Mesela ben coğrafya adına otuz beş videoda anlattığım mevzuyu yirmi videoda anlatmışım. Bak yirmi video yine de birçok detayına girmişim. Size yetecektir. Soru bankası alacaksın ve bol bol deneme çözeceksin. Bir ek atama olur mu? İnşallah olur. Fakat buna bel bağlayamazsın. Her zaman söylüyorum. Önünü kış tut, bahar çıkarsa bahtına. Önünü kış tut diyorum. Bir de e, bu sene olmasa bile arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında kontenjanların e, daha fazla olacağına ihtimal veriyorum. Çünkü Türkiye'nin gündemi sürekli e, kaynıyor. Yani işte erken seçim ihtimali gündemde olduğu söyleniyor. Haliyle bu alımlara yansıyacaktır. Pandemi koşulları umarım geçer. E, geçme emaresi olursa bu ekonomiye, ekonomide daha fazla öğretmen istihdamına, dolayısıyla sizlere şans doğacağını gösterir. Yani sen bu seneyi kaybettin diye ya artık bittim, ya öldüm, battı balık yan gider, bundan sonra pes, her şeyden ümidim olamaz ki. Sen daha gencecik, sen o, o daha neler neler üretirsin. O münasebetle tekraren söylüyorum, bu seneyi kaçırdın diye her şeyi kaçırdığın ümidine kaçı, kapılma. O güzel sözü hatırlatayım. İnsanı yaşatan ümididir arkadaşlar. Milletleri yaşatan idealidir. Hayvanı yaşatan iştahıdır. Ümidini kaybeden her şeyini kaybeder. Ha, K P S S ile atanmak çok yegane ümit midir? İnsan hayatındaki yegane kurduğu hayal bu mudur? Değil tabii. Yani atanmak aslında çok da büyük bir anlam yüklemeye de gerekiyor. Ya belki de hayırlı olmayacak. İnsanlar bu kadar atanmak için çırpınıyorlar. Niye çırpınıyorsunuz? Herkes kendisini vicdanla bir sorsun bakalım. Çok büyük bir maaş mı alacaksın? Her yıl yurt dışına seyahate gidebilecek bir imkana mı kavuşacaksın? Belki ticaretle uğraşsan daha çok kazanacaksın. Yani hatalarınızdan biri de bu. Çok fazla anlam yüklüyorsunuz. Tek çıkış kapısı olarak görüyor. Hayır efendim ya. Ya çoğunuz genç arkadaşlarsınız. Eliniz, kolunuz, başınız yerinde, taşı sıksanız suyunu çıkarırsınız. Bu kadar ümitsiz, bu kadar nevmit olmaya gerek yok. Onun için ee, bu ümitsiz bir kere bir kenara bırak. Atanmak tek çare değil. Bir sürü alternatif var hayatta onurlu bir şekilde kalabilmek için. Ama hocam ben bu yoldan vazgeçmeyeceğim. Ben idealist bir insanım. Bu mesleği icra etmek istiyorum. Devlet kadrolarını icra etmek istiyorum diyorsan bu sene kontenjana giremediysen sene için kitaplarını indir, denemelerini indir, genel tekrar videolarına başla. Hiç olmazsa bunu kaçırma derim.
Evet, gündemle ilgili böyle altı dakikalık bir konuşma oldu. Çok da uzatmaya gerek yok, uzun uzun tasvir etmeye gerek yok, ağlamaya, sızlamaya gerçekten zaman bile yok. O yüzden hissiyatınızı anlıyorum, hissiyatınızı paylaşıyorum ve şu anda yapılması gereken doğrunun bu olduğuna inanıyorum. Bazı arkadaşlarımız, birçoğunuz sağ olun, ben böyle direkt kitabın ortasında konuştuğum için beni çok sever. Evet, beni seven kitle çok seven seven çok sever, sevmeyen de hiç sevmez. Neden? Çünkü dost edasıyla konuşuyorum. Yani mıy mıy konuşmuyorum. Sevmeyenler de işte hoşuna gidecek şeyler duymak istiyor. Öyle bir insan değilim. Gerçekçi, gerçekçi, realist, rasyonel bir insanım. Dolayısıyla ben nasıl çalışıyorsam, arkadaşlarım bu saate kadar nasıl çalıştıysanız belki de son kazmayı vurmak üzeresiniz. O masanın başına geç, bordo bereni tak, siyah bandananı geçir, siyah boyaları yüzüne sür. Belki de o sene, bu sene iki bin yirmi bir'dir belki de, bunu bilemezsin. Dolayısıyla vazgeçmek bizim kitabımızda yok.